Mükerrem abla, ha bu dediğimi iyi dinle. Geçen gün bizim herifle beraber, söylemesi ayıp, gittik yatma, akşam oldu. Bizim herif de adet edinmiş kendine, her gün takma dişlerini alt damak üst damak çıkartıyor, yastığın altına koyuyor, öyle yatay. Neyse yatayırık, gecenin bir saati bana bir şey batay. Tövbe estağfurullah diyorum ki nedir? Neyse sabaha karşı ezan da okunuydu, namaza kalkacaktım. Baktım, yaktım eşikleri, üstümü bir çıkarttım, herifin üst damağı duruyor sütyenimin içine. <laughs> Gülmekten ölürsün, hiç sorma. Ondan sonra bok yer, onlar oradan çıkmışlar, yürümüş yürümüş gelmişler, girmişler sütyenimin içine. Eldim mosmor. Laf aramızda normalde de ısırırdı beni ama bu kadar morardığımı hatırlamam. <laughs> Ay tövbe estağfurullah. İşeceğim altıma Mükerrem abla. Vallahi bir su götürme Allah'ını seversen. Atma Türkçe atarım sanki çok bilmiş gibi, gözlerime yaşlarım dersin ağlamış gibi. Gözümde yaş geldi, yemin olsun. Gülmekle ağlama kardeştir da zaten kız kardeşim biliyorsun. He. Tövbe günaha girdik ha. Tövbe Allah'ım affet ya Rabbim, günaha girdik.